Herkese merhaba sevgili dostlarım, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Deniz Çopur hocanız ve bugün olasılıkla ilgili ikinci bölümümüzü sizlerle beraber işliyor olacağız sevgili arkadaşlar. Bir önceki dersimizde olasılıkla ilgili ilk bölümümüzü tamamlamıştık ve demiştik ki bir sonraki bölümümüzde olasılıkla ilgili ikinci bölümümüzü işleyeceğiz ve en önemli kısım demiştik sevgili arkadaşlar. Evet, bugün anlatacağımız kısım olasılıkla ilgili en önemli kısım sevgili arkadaşlar. O yüzden mutlaka çok iyi bir şekilde dinlemenizi istiyorum. Biliyorsunuz şu an anlatacağım ne varsa hazırlamış olduğum notlarımız P D F olarak videomuzun açıklama kısmında var. Mutlaka o P D F'in çıktısını al, kalemimizi hazırlayalım ve gelsin sorular. Şimdi arkadaşlarım, olasılıkla ilgili çok önemli bir kuralım var. Eğer bu kuralı biliyorsan bütün soruları yaparsın. Neymiş bu kuralımız? Olasılık dediğimiz olay istenilen durum sayısının tüm durum sayısına bölümüdür. Biz bir önceki dersimizde ne yapmıştık? Çıktı sayısını örnek uzaya bölerek olasılığı kullanmıştık ama demiştim ki size bir olasılık formülü vereceğim. Buna gerek kalmayacak. Buna gerek kalmayacağını şimdi daha iyi anlayacaksın. Arkadaşlar, istenilen durum sayısının tüm durum sayısına oranı bize olasılığı verir. Ben bunu nasıl kolay bir şekilde hatırlatmaya çalışıyorum? Diyorum ki tüm durum sayısını, haritayı, Türkiye haritasını kafanda canlandır. Koy gözünün önüne, yerleştir Türkiye haritasını. Diyorum ki istenilen durum sayısı İstanbul olsun. Bak böyle daha iyi kodlayabilirsin. İstanbul bölü Türkiye. Yani burada olayımızı şöyle adlandıracağız. İstenilen durum sayısı. Biz nereye istiyoruz? İstanbul'u. Tüm durum sayısı Türkiye'nin tamamı arkadaşlar. İstanbul bölü Türkiye kodlaması ile bu kuralı daha iyi kavrayabilirsin sevgili dostum. Veya istenilen durum, tüm durum bu şekilde de ezberleyebilirsin. İ T olarak da ezberleyebilirsin. Birçok farklı ezberleme ve akılda kalıcı yöntemleri var. Ama ben pratik olarak İstanbul bölü Türkiye diyorum. İstanbul benim için istediğim şehir. Türkiye, Türkiye'nin bütün illeri tamamı, yani istenilen durum bölü tüm durum sayısı sevgili arkadaşım. Peki bu bilgiden sonra aşağıdaki örneklerimize geçelim. İstanbul bölü Türkiye kuralını nasıl kullanıyoruz? Şimdi birinci sorumuz ile başlayalım sevgili arkadaşlar. Kademe kademe ilerleyelim. Şimdi birinci sorumuz bizlere diyor ki on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi yanda yazılı olan sayılardan rastgele seçilecek sayının asal sayı olma olasılığı kaçtır? İstediğim durum ne? Sayının asal olması. Kaç tane asal sayım var bulalım. on bir asal, on üç asal, on yedi asal, on dokuz asal. Başka asal sayım var mı? Yok. Arkadaşlar kaç tane asal sayım var? dört tane. İstediğim durum yani İstanbul'um dört. Tamam. Bölü tüm durum sayısı. Arkadaşlar bütün sayılar hepsini alacaksın. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir tane sayımız var.
dört bölü on bir bu sorumuzun doğru cevabıdır. Ne yaptık? dört tane asal sayı olduğunu bulduk. on bir, on üç, on yedi ve on dokuz. Sonra sevgili dostum bu istenilen durumdu. Tüm durumumuz neydi? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Bütün sayılarımızı saydık. Tüm durum sayısı, bunu da paydaya yazdık. İstanbul bölü Türkiye, yani dört bölü on bir bizim için bu sorunun doğru cevabı oldu. İstenilen durum, istenilen, istenilen buraya bu şekilde yazalım. Burası da arkadaşlar tüm durum sayısı dört bölü on bir. Bu kadar. Başka bir şey var mı? Yok sevgili dostum. Geldik ikinci sorumuza. İkinci sorumuz bizlere ne diyor? Sırayla ilerleyelim. bir iki diye ilerleyelim. Yanlı olması benim için bir şey ifade etmiyor. Sonra tekrar yukarı çıkarız. Şöyle yapalım. İki sorumuz da gözüksün. Güzel. İkinci sorumuz ne diyor? Bir torbada eş büyüklükte on sarı, altı mavi ve yedi kırmızı top vardır. Tamam, güzel. Bu torbadan seçilen topun mavi olma olasılığı. İstenilen durum İstanbul'un ne? Mavi top olması. Kaç tane mavi topumuz var? altı tane. O zaman pay kısmına yukarıya altıyı yazıyorsun. İstanbul'um altı. İstenilen durumum altı. Şimdi ne yapacaksın? Türkiye. Tüm durum sayısı. E, tüm durum sayısını nasıl bulacaksın? on artı altı artı yedi. Bütün topların toplamı. E hocam altı ile yedinin toplamı on üç. Bir de burada onumuz var. Toplarsak değerimiz kaç oluyor? yirmi üç. O zaman altı bölü yirmi üç bu sorumuzun doğru cevabı arkadaşlar. İstenilen durum bölü tüm durum. Bu kuralı her soruda kullanacaksın. Kullandığın zaman olayın çok basit olduğunu göreceksin arkadaşım. Geldik üçüncü sorumuza. Bir olayın gerçekleşme olasılığı dört bölü dokuz ise gerçekleşmeme olasılığı kaçtır? Wow. Hatırlarsan bir önceki dersimde video şöyle bir giriş yapmıştım. Olmak ya da olmamak. Bütün mesele bu demiştik. Evet, olmama kısmına geldi. Şimdi arkadaşlar size çok basit bir soru soracağım. Basit düşünmenizi istiyorum. Desem ki bugün akşam yağmur yağma olasılığı yüzde seksen. Yağmur yağma olasılığı. Peki yağmur yağmama olasılığı kaçtır? E yüzde yirmi. E yüzde seksen yağacaksa yüzde yirmi yağmaz. Ha. E peki bu ikisinin toplamı kaçtır? yüzde yüz. Peki o zaman buradan nasıl bir çıkarım yapacağız? Diyeceğiz ki bir olayın olma olasılığı ile olmama olasılığının toplamı birdir. Bak bunu kural olarak yaz. Yazıyorum buraya arkadaşlar. Olma olasılığı ile olmama olasılığının toplamı bire eşittir. Bu kadar. Bu kuralı mutlaka bir yere yaz ve unutma. Bunu kullanacağız. E peki olma olasılığı, gerçekleşme olasılığım kaç? dört bölü dokuz. E bana neyi soruyor? Olmama olasılığını soruyor. O zaman ne yapacaksın sevgili dostum?
birden dört bölü dokuzu çıkarıp olmama olasılığını bulacaksın. Yazıyorum bir eksi dört bölü dokuz. E hocam nasıl yapacağız? E payda eşitleyeceksin dostum. Altına gizli bir yaz, dokuzla genişlet. E ne olacak? dokuz bölü dokuz eksi dört bölü dokuz. E dokuzdan dördü çıkarttığımız zaman beş bölü dokuz bu sorumuzun doğru cevabı olacak arkadaşlar. beş bölü dokuz olmama, gerçekleşmeme olasılığıdır. Unutma, olma ile olmama olasılığının toplamı her zaman bire eşittir. Bu şekilde olayımızı çok rahat bir şekilde çözebiliriz diyoruz. Geldik dördüncü sorumuza. Geçelim biraz daha yukarıya. Dördüncü sorumuz bizlere ne diyor? Nasıl yapmamız lazım? Hemen okuyalım dördüncü sorumuzu sevgili arkadaşlarım. Bir kutunun içerisinde altı mavi on sarı top vardır. Güzel, tamam. Seçilen bir topun mavi olmama olasılığı. E mavi seçmeyeceksem ne seçerim arkadaşım? Sarı seçerim. Çünkü kutunun içerisinde sarı ve mavi top var. Başka top yok. E mavi olmama olasılığı sarı olma olasılığıdır. E sarıdan kaç tane var? on tane var. E toplam top sayısı altı artı on, on altı. E hocam bunu bir de sadeleştirelim. E tabii ki iki ile sadeleştir. beş bölü sekiz bu sorumuzun doğru cevabıdır arkadaşlar. Bu kadar. Dikkat edersen her soru kalıbı birbirinden farklı. Mümkün mertebe sana görebileceğim birçok soru kalıbını göstermiş olacağım arkadaşım. O yüzden arkaya yaslan, dinle beni. Çatır çatır ilerliyoruz. Geldik beşinci sorumuza. beşinci sorumuzu çözmek için şöyle biraz aşağı indirelim. Ama şöyle yapalım, beş ve altı ikisi birden gözüksün. Şimdi beşinci sorumuzu bir okuyalım. otuz altının doğal sayı çarpanları özdeş kartlara yazılarak boş bir kutuya atılıyor. Tamam. Hemen şöyle yapalım mı arkadaşım? otuz altının bir çarpanlarını yazalım. otuz altının çarpanları bir çarpı otuz altı, iki çarpı on sekiz, üç çarpı on iki, dört çarpı dokuz, altı çarpı altı. Unutma, altıdan iki tane çarpanım olduğu için birini alacaksın. Peki güzel. Rastgele seçilen bir kartın üzerindeki sayının çift olma olasılığı nedir? Arkadaşlar altıyı almıyorsun, şunu bir defa altıyı alacaksın. O zaman tüm durum sayımı bulalım mı önce? Çektim kesir çizgimi. Tüm durum sayım bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Tüm durum sayım dokuz. Tamam. Şimdi bu çarpanlardan çift olanları bulacaksın. iki çift, dört çift, altı çift, on iki, on sekiz ve otuz altı çift. E kaç tane çift sayımız var? bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı bölü dokuz bu sorumuzun doğru cevabıdır. E bir de bunu üç ile sadeleştirelim. üçe böldük iki, üçe böldük üç, iki bölü üç bu sorumuzun doğru cevabıdır arkadaşlar. Bu kadar. Yine farklı bir soru. Dikkat edersen çarpanlar ve katlar konusuyla olasılığı birleştirmiş. Yani birçok kazanımı olasılıkla birleştirebiliriz.
Bunu unutma diyoruz. Altıncı sorumuza geçelim. Of be! Sorunun güzelliğine bakar mısın? Dostum bak, Çopur Hoca kelimesindeki harfler özdeş kartlara yazılıyor. Güzel. Peki kaç tane harfimiz var sayalım mı bir? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. O zaman tüm durum sayım dokuz. Güzel. Rastgele seçilen kartın O harfi veya A harfi olma olasılığı kaçtır? Arkadaşlar veya kelimesini görüyorsan şunu uygulayacaksın. O harfi olma olasılığını bulacaksın. A harfi olma olasılığını bulacaksın. Veya varsa toplayacaksın bu iki olasılık değerini. Bu önemli bir soru. O harfi olma olasılığı kaç tane var? bir, iki. Yazıyorum iki bölü dokuz artı veya'dan kaynaklı artı. A harfi olma olasılığı bir tane A harfi var. bir bölü dokuz. Güzel. Topla üç bölü dokuz. üç ile sadeleştir. bir bölü üç. Bu sorumuzun doğru cevabıdır arkadaşlar. Gayet basit, kolay. Benim sana anlattığım yöntemleri iyi bir şekilde kavrarsan sorularda hata yapma riskin yok arkadaşım. Unutma. Geldik diğer sayfamıza. Diğer sayfamızdaki soruları da çatır çatır çözelim. Olayımızı bitirelim arkadaşlar. Şöyle yapalım mı? Yani tekrar yukarı aşağı inmeyelim. yedi ve onu yapalım. Öyle aşağı doğru inelim. Sorularımızı en azından görünür şekilde kademeli bir şekilde aşağı doğru indirelim. yedinci sorumuzdayız. otuz iki kişinin bulunduğu bir sınıftan seçilen bir öğrencinin erkek olma olasılığı üç bölü sekiz. O zaman tüm durum sayım otuz iki arkadaşlar. Paydamızın otuz iki olması lazım. Erkek sayısı bulabilmemiz için olasılığa bakacağız. Erkek olma olasılığımız neymiş arkadaşlar? Hemen yazıyorum. Erkek olma olasılığı üç bölü sekizmiş. E hocam tüm durum sayımız yani paydamızın otuz iki olması lazım ama sekiz vermiş. Demek ki bir sadeleştirme olmuş. Sadeleştirme olduğu için bu ifademizi dört ile genişletelim. Paydamızı otuz iki yapalım. dört çarpı üçten on iki, dört çarpı sekizden otuz iki. Tamam. Şu an tüm durum sayımızı elde ettik. otuz iki. E erkek olma olasılığı on iki bölü otuz iki ise erkek sayımız sınıfta on iki. E tamam, ne diyor bana? Sınıfta kaç kız öğrenci vardır? E on ikisi erkekse sınıfın tamamı otuz iki kişi ise otuz ikiden on ikiyi çıkarttığımız zaman yirmi tane kız öğrencimiz vardır ve bu sorumuzun doğru cevabı yirmidir arkadaşlar. Gayet basit ve kolay sevgili arkadaşlar. Geldik onuncu sorumuza. İkişerli gidiyoruz. Az önce söylediğimiz gibi. Bir torbada eş büyüklükte sarı, kırmızı ve mavi toplar vardır. Rastgele alınan bir topun mavi gelme olasılığı iki bölü yedi yazıyorum bak. Mavi gelme olasılığımız iki bölü yedi. Kırmızı gelme olasılığı bir bölü dört yazıyorum. Kırmızı gelme olasılığı bir bölü dört. Buna göre bu torbada en az kaç tane sarı top vardır? Wow. Biraz karışık bir soru. Güzel de bir soru.
Arkadaşlar bakın, tüm durum sayımız yedi ve dört. Bunların ne olması lazım? Eşit olması lazım. Tüm durum sayımızın eşit olması lazım. E yedi ve dördü nerede eşitleyebiliriz? E paydalarını eşitleyebilirsin sevgili dostum. Yani burada çok bir fazla bir şeye gerek yok. Burayı dört ile genişlet, burayı yedi ile genişlet. Maksat burada tüm durum sayımızın ne olması? Eşit olması. E dört ile genişlettiğimiz zaman sekiz bölü yirmi sekiz değerini elde edeceğiz. yedi ile genişlettiğimiz zaman yedi bölü yirmi sekiz değerini elde etmiş olacağız. E peki tüm durum sayılarım eşitlendiğine göre şunu diyebilir miyim? sekiz tane mavimiz var, yedi tane kırmızımız var. E bana neyi soruyor? Kaç tane sarı topumuz var? E mavi ile kırmızıyı topla, tüm durum olan yirmi sekizden çıkart. Çünkü tüm durum sayısını biz yirmi sekizde eşitledik. Yazıyorum sekiz artı yedi dediğimiz zaman değerimiz on beş. Tüm durum sayımız yirmi sekizdi. yirmi sekizden on beşi çıkarttığımız zaman cevabımız kaç olacak? on üç olacak arkadaşlar. Olayımızın mantığı, özü budur sevgili arkadaşlar. Gayet basit, herhangi bir zorluğu yok sevgili arkadaşlar. Kademeli bir şekilde bu sorumuzu çözebilirsiniz. En az dediği için de biz paydamızı, tüm durum sayımızı yirmi sekizde eşitledik arkadaşlar. Ee, çünkü ucu açık bir soru. Eğer en az kelimesi olmasaydı, yani ifademizi daha büyük değerlerde eşitleyebiliriz, eşitlenebilir. Ama en az dediği için tüm durum sayımızı en küçük değer olan yedi ve dördü en küçük değerde eşitlediğim yirmi sekize eşitledik ve bu haliyle olayımızı bitirdik sevgili arkadaşlar. Tamamsa yedi ve onuncu sorumuz. Diğer iki sorumuza geçelim. Diğer iki sorumuzu da kademeli bir şekilde yapıyoruz ve aşağı doğru devam edeceğiz arkadaşlar. Evet, farkındaysan her soru kalıbı birbirinden farklı ve bağımsız. Yukarıda bir kenarı dört santim ve altı santim olan iki kare verilmiştir. Rastgele yapılan bir atışın yeşil boyalı bölgeye gelme olasılığı kaçtır? Arkadaşlar önce tüm durum sayısı, yani tamamını bulmam lazım. Tamamı ne demek tüm durum sayısı? Tüm alan. E bura altı, burası altı, burası altı. Bu bir kare. altı çarpı altıdan tüm durum sayımız otuz altı. Ama benden ne istiyor? Yeşil bölgeyi vurmamı istiyor. Yeşil bölgeyi nasıl bulacağım arkadaşlar? Yeşil bölgenin alanını ben nasıl bulacağım? otuz altıdan dört çarpı dört yani on altıyı çıkararak bulacağım. otuz altıdan on altıyı çıkarttığımız zaman sevgili arkadaşlar sonucum kaç olacak? yirmi. O zaman yeşil bölgenin alanı, yani istediğim bölgenin alanı yirmi. Yazıyorum. İstenilen durum bölü tüm durumumuz yani otuz altı. E hocam bunlar sadeleşebilir. E o zaman sadeleştirelim. İkisini de dörde bölebilirsin. dörde böldüğümüz zaman beş.
dörde böldüğümüz zaman dokuz. beş bölü dokuz bu sorumuzun doğru cevabı arkadaşlar. Yine gördüğün gibi farklı bir kalıp, farklı bir soru, güzel bir deneyim. Geldik on birinci sorumuza. Bir torbada birden yirmiye kadar numaralandırılmış yirmi eş top vardır. O zaman sanki tüm durum sayımızı bulduk. Tüm durum sayımız yirmi arkadaşlar. Güzel. Bu torbadan rastgele alınan bir topun altıya tam bölünebiliyor olma olasılığı. E tamam. İstenilen durumu bulmaya çalışıyorum. Arkadaşlar altı olabilir. altı ve altının katlarını alacaksın kısacası. Başka bir şey yok. altı olabilir, on iki olabilir, on sekiz olabilir, yirmi dört olamaz. Çünkü birden yirmiye kadar. E istenilen durum kaç tane arkadaşım? üç tane. O zaman istenilen durum bölü tüm durum dersek üç bölü yirmi bu sorumuzun doğru cevabıdır arkadaşlar. Bu kadar. Devam edelim. Aşağıda yanlış bilmiyorsam iki sorumuz daha var. Onları da çözelim, bitirelim sorularımızın tamamını ve bu dersimizi, olasılığımızı, bu fasikülümüzü. İki sorudan sonra bitiyor. Dokuzuncu sorumuzdayız. iki, dokuz, sekiz. Yukarıda yazan rakamlarla oluşturulan rakamları farklı üç basamaklı sayılar arasından seçilen bir sayının tek sayı olma olasılığı. Şimdi bu rakamları kullanarak üç basamaklı sayılar oluşturacağım. Hadi oluşturmaya başlayalım. Nasıl oluşturabiliriz? iki yüz doksan sekiz olabilir, iki yüz seksen dokuz olabilir. Tamam, bu bir ihtimal. Geldik farklı bir durumumuza. Ee, ilk basamağımıza, yani yüzler basamağımıza farklı bir rakam yazarak bulmaya başlayalım. dokuz yüz yirmi sekiz, dokuz yüz seksen iki. Bu da yazılabilir. Şimdi sekizi yazalım yüzler basamağına. sekiz yüz doksan iki, sekiz yüz yirmi dokuz. E hocam bu üç tane rakamı kullanarak başka üç basamaklı sayı yazabilir miyiz? Yazamazsın arkadaşım. Bunlar yazılabilir. Başka bir ihtimalim yok. E toplam kaç tane ihtimalim var? bir, iki, üç, dört, beş, altı. O zaman tüm durum sayımız altı. Ama benden neyi istiyor? Oluşturulan bu sayılardan tek olanları. E tek olanlar için birler basamağına bakacaksın. Arkadaşım tek bu olur, bir de bu olur. Başka tek olan sayımız yok. O zaman istenilen durum sayımız kaç sevgili arkadaşım? iki. E, olasılığımızı nasıl buluyoruz? İstenilen durum bölü tüm durum. iki bölü altı. iki ile sadeleştir. bir bölü üç. Bu sorumuzun doğru cevabıdır arkadaşlar. Başka hiçbir şey yapmıyorsun. Gayet basit. Geldik son sorumuza. Fasikülümüzün, dersimizin, olasılığın son sorusu. Çok heyecanlı ve keyifli değil mi bu cümleyi kullanmak? Bir gruptaki öğrencilerden rastgele seçilen bir kişinin kız öğrenci olma olasılığı yüzde otuz altıdır. O zaman yazalım. Kız öğrenci olma olasılığı yüzde otuz altı, yani otuz altı bölü Tamam. Buna göre bu grupta en az kaç öğrenci vardır? Arkadaşlar toplam öğrenci sayısı, toplam öğrenci sayısı paydaya yazdığım tüm durum sayısı değil mi? Evet. Şu anki sonuca bakarsam yüz tane öğrenci var. Ama benden ne istiyor? En az olmasını istiyor. O zaman otuz altı ile yüzü sadeleştirelim. İkisini de ikiye böl. ikiye böldüğümüz zaman kaç oldu? on sekiz bölü elli. Şu an toplam öğrenci sayım kaç? elli. Ama hala en azını bulamadım. Bir daha ikiye böl bu değerlerimizi, iki ile sadeleştir. dokuz bölü yirmi beş. dokuz ve yirmi beş başka kendi içerisinde sadeleşebilir mi? Sadeleşemez sevgili dostum. O zaman bu sınıftaki toplam öğrenci sayısı en az kaçtır? yirmi beş. O zaman tüm durum sayımızı yirmi beş kabul edersek sınıftaki toplam öğrenci sayısını en az olarak da yirmi beş olmuş olur sevgili arkadaşlar. Bu sorumuzun da doğru cevabı yirmi beştir diyoruz. Şu kalemi yavaşça bırakıyoruz. Geçmiş olsun sevgili arkadaşlar. Evet, bugün olasılığı bitirdik sevgili arkadaşlar ve gayet keyifli ve farklı soru kalıplarıyla dersimizi tamamlamış olduk. Birbirinden farklı soru kalıplarını görün istediğim için hepsinden birer tane fasikülümüze eklemeye çalıştım. Umarım faydalı olmuştur ve olayı kavramışsınızdır arkadaşlar. İstanbul bölü Türkiye'yi unutma. İstenilen durum bölü tüm durumu oranladığın zaman olasılık değerini bulmuş olacaksın. Bugünkü olasılık dersimizi tamamlamamız ile birlikte serimize, bir sonraki dersimize cebirsel ifadelerle devam edeceğiz sevgili arkadaşlar. Videomuzu beğenmeyi, arkadaşlarınızla paylaşmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın diyor. Bir başka ders videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok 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 iyi bakın. Sağlıcakla kalın sevgili dostlar.